Hayatında birisi var ve bendeki yeri çok büyük. Her şeyimi ona harcadığım an. Kardeşim hemen sana unutturma seansı yapıyorum. Hazır mısın? Dikkatli izle.
I don't care anymore. Fuck this game, bro. Fuck this life.
Where are you from bro? Where are you from?
I am from Spain, bro. Sevilla, Sevilla.
I'm from Fenerbahçe.
Kanka Sage bu eli alsın, götünü s**yorum bütün chat'i.
Tek tabanca.
Acılara yürüyor korkmuyorum. Arada bir kalbini yokluyorum.
Tatlı bir şekilde yaşlı teyzelere falan gidip ya o AK Parti'ye oy vermeyin falan yapman gerekiyor, anladın mı? Bu tatlılığı
Let's go Valorant diyeyim.
Abi bu saate niye kardiyolog almaya gidiyoruz ki?
Kardiyolog mu? Ne kardiyolog?
ICARDIYOLOG.
Kalbini de kırmak istemiyorum. İlk defa ya bak, gülmeyin oğlum, bana gülmeyin ya. Gülmeyin harbiden bu duygusal.
Kolaysa söyle hemen unuturum, bir gün daha dayanmak zor. Yarın da sonun belli değil.
Ha.
Yakışıklı yakışıklı.
Hem yakışıklı hem karizmatik, bence şeytan tüyü de var. Şeytan tüyü tamamen farklı bir şey. Mesela ben ne karizmatiyim ne yakışıklıyım. Şeytan tüyüm var. Oğlum onaylasanıza. Var abi, evet abi.
Evet abi, zaten o yüzden bunca kişi buradayız.
Doğru.
Tamam.
Beni almadın. Beni almadın. Anasını s**tim. Ben nasıl?
Amına koyduğum atıldın lan.
Şu 1v1'ler
Burak bizim taşımamız lazım bu oyunu. Ne oldu? Alo?
Alo?
Neye takıldım ben? Ne oluyor? Oğlum hareket edemiyorum Burak. Kanka şaka mı bu? Ananı s**eyim, klavyenin şarjı bitmiş, dur.
Ya baba bunu sen aptal mısın?
Söyledikleri şeyler mantıklı geliyor o yüzden.
Ben tutmuyorum, ben Fenerbahçeliyim.
Körüm kanka, bu flash ne?
O ne? Ananı s**. Chat durun, geliyorum hemen.
Bas gaza aşkım bas gaza. Kim tutar seni bas gaza. Yollar seni.
Burada hiçbir şey demiyoruz bu kasada. Bu kasada açacağız abi.
Yanlış mı?
İnanacağız. İnanacağız, bu kasaya inanacağız.
Abi 5 dakika.
Ananı sikeyim.
Ulan beni özellikle mi takip ediyorsun? Ya Hidra senin götünü sikeyim ben.
Kusura bakma sahnedeyiz, sana abi demeyeceğim.
Ya bir salın da bir günde mutlu olalım amına koyayım ya. Bir salın bir günde mutlu olalım amına koyayım ya. Yeter kardeşim, hep mutsuzuz. Hep mutsuzuz, hep üzgünüz. Anasını s**tim yerinde ya. Ya bırakın bir kere de biz mutlu olalım amına koyayım ya. Yeter, salın artık bizi ya.
First name Stephen, last name Curry. He came into my life, now everything is less blurry. Oh, Steph, Steph Curry, Steph.
Baby, calm down, calm down. Yo, this your body, it puts in my heart for lockdown.
Valorant yeni set sızdırılmış civcivin videosu abi. Allah Allah. Kabul ediyorum. Tamam canım, tamam canım. Tamam canım, hiçbir şey yok, tamam canım.
Ferit'in L koltuk düşünün. Tamam mı? L koltuk düşünün. Şöyle yapıyor kanka. Şurada L koltuk. Tamam mı? Şöyle.
Bayır domuz gibi oldum amına koyayım.
Bir şey söyleyeyim mi? Çok şanslıyız bu arada. Hiç yakalanmadık.
Kanka böyle de
Selamun aleyküm.
Bu kodumun kanalına niye abone olunmuyor hele? Bu ben biliyorum, bu YouTube'da ben biliyorum 500 bin insan yok bu YouTube'da.
Biz her zaman söylemişizdir. Gerçek alfa hanımcıdır. Hanıma hizmet vatana hizmettir. Bu yoldan da şaşmayacağız.
Sikim sen de şu bir dakika. Ayşegül bir dakika. Arka odaya geçelim mi?
İnternet belasını öğrenmek için. Bir de şöyle bir şey var. Aynı
Abi 31'e çek arkada peçete var.
Oh. Kendime gelemedim. Hala kendime gelemedim. Bir eksiğim var. Sert ama bak. En sertinden. Boğaz siken.
İmam Malik sahabe birine küfreden kimsenin Fetih Suresinin 29. ayetinin kapsamına gireceği ve
Ersin Üskün.
Vay ananın amına koyayım ya.
Benim 4 aylık çocuk senin kadar ağlamıyor. Ananın
Aram aram amını siktimin oğlu aram işte anasını siktim.
Bak bana demeyin ki kötü oynuyorsun Sinco demeyin kanka bana.
Level C5 yok baklava ama görüntü harbiden tak baba. Selamlar büyük bütün fanlara, çiçeklerim bebeğim yaprağı.
Görüşürüz sonraki bayrama. Ayakları uzat lan yorgana. 30 bin ayakkabı dolapta, her şey mermi sanki Polat Alemdar. İstiyor düşman kızlar grup, Mercedes'le gez İstanbul'u. Bembeyaz fena resmen duru. Söylediğim her şey tamamen doğru.
Geldi mid. Mid. Oğlum o kim? Kafayı aklımı yitireceğim. Valorant çok zor. Hadi oğlum ne olur el alın lan. Allah'ım el alıyor takım.
Anana avradını sikeyim.
Subhanallah ya Rabbi orospu çocukları.
Bak bak ne yazmış, gel gel.
Chat, Resident Evil'ı bu ay sizin karttan alsam olur mu?
Asiktir asiktir. Geliyor geliyor. Bundan.
Anne! Arkadaşlar senin arkadaşların bana kalp atıyor.
Zat zort pırt kaka çiş.
<laughs> Ne dedi abi?
Ne dedi abi?
Zort, çiş, kaka.
Oo.
<laughs> Çok iğrenç. Değil mi?
Evet.
Merhaba Katya Bebek.
Bana bebek dedi. Ben bebek değilim.
Evet, Katya bebek değil.
Rüya görüyor rüya.
Anlayamazsın, kaçamazsın, dertten kederden.
Ya Casper senin de amına koyayım nasıl osurdu?
Kimse kimsenin kimsesi değil ama aklında bulunsun, kimse de kimsesiz değil.
Ne yaptın platformu, ne yaptın? TikTok'a çevirdin platformu. Buna efekti miydi bunlar? Gerçekten mi kayboluyormuş buna? <laughs> Bölge senin üstündeki cosplay. Ben bir yerden hatırlıyorum bu cosplay'i ya. Bunu ben sponsorlu mu oynamıştım? <laughs> Sponsorlu mu oynamıştım?
Sanki bir şeyler yapmıştın Genshin Impact'ten.
Abi bir dakika bölüyorum sen düşünürken.
Yani.
Arkadaşlar bürge ürün yerleştirmesi değil. Ne salak mısınız siz? <laughs> Bu benim aklıma nasıl gelmez ama?
İyilik yaptığımın arkadaşımın bunun asla unutmaması lazım. Bunu tamamen taşıması lazım. Çünkü
Eylül mikrofonun açık. <laughs> Eylül mikrofonun açık.
Hetero değilsen erkek de olabilir veya kadın da olabilir, bilmiyorum.
Ben hiçbir şey anlamadım şu an. Hetero muyum?
Tabii kızlardan hoşlanıyorum tabii. Yani tabii ki de demeyeyim de hoşlanmayan da olabilir. Ama
tamam.
Yani siktir git oğlum. <laughs> Tabii ki öyle demeyelim. Hoşlanma. Götür siktir olabilir onu ben karışamam.
Çağrı. Bir şey söyleyeceğim Çağrı.
I think the girls with their nails done now. Girls with their nails.
Nice.